Hiç böyle kibirli bir iş adamını mahkemede görmemiştim. Hakimi susturmak için elini kaldırdı. Ardından yanındaki avukata kahvesini verdi. Onun adı Edward, milyarder. Hiç kimsenin gözünün içine bakmıyor ama uzun sürmedi. Bir ağız dolusu kan kustu. Hastaneye geldiğinde Edward hala kibirliydi. Doktorları bile azarladı çünkü hastanenin tamamı Edward'ın mülküydü. En kabul edilemez olanı ise odada başka hastaların da olmasıydı. O kimdi? Adı Carter, parası olmayan ve sinirlenmeyen bir adam. Edward'ı deli ediyordu. "Ben bu fakirle aynı odada olmak istemiyorum," dedi. Ama kısa süre sonra bir ameliyat onu susturdu. Doktor ve asistanı dışında milyarderi ziyaret eden kimse yoktu. Yanındaki Carter'a bakıyordu. Her gün ya karısı ya da çocukları onu ziyarete geliyordu. Edward hiçbir şey demedi ama kıskandı. Sadece asistanından her türlü yiyeceği getirmesini isteyerek hava atmaya çalıştı. Ama sonunda acı çeken kendisi oldu. İkisi arasında ortak olan tek şey kemoterapinin verdiği acıydı. Aynı durumda oldukları için birbirlerini anlamaya çalıştılar. Birlikte kart oynadılar ve yürüyüşe çıktılar. Böylece birbirlerinden çok farklı olan bu iki adam arkadaş oldular. Ta ki doktor kötü haberi getirene kadar. Doktor en fazla bir yıl ömürleri kaldığını söyledi. Edward bu haberi duyduğunda sessizce döndü ve Carter sessizce bir şeyi yırttı. Ertesi sabah Edward yırtılan kağıdı aldı ve bunun Carter'ın yapılacaklar listesi olduğunu gördü. Listeye bakarak Carter'a güldü ve birkaç tane daha ekledi. Örneğin paraşütle atlama ve yarış yapmak gibi. Sonra Carter ile konuşmaya başladı. Sonuçta çok uzun süre yaşamayacaklardı. Neden ölmeden önce eğlenmesinler ki? Paranın onun tek varlığı olduğunu söyledi. Carter biraz ikna oldu ama tam o sırada karısı hastaneye geldi ve Carter'ın başka bir hastaneye transfer edilmesini istedi. Carter, dünyayı Edward ile gezmek istediğini söylediğinde karısı çok öfkelendi ve hastaneden ayrıldı. Carter kararını vermişti ama Edward hala kendini suçluyordu. "Benden nefret ediyor musun?" diye sordu. "Henüz değil," dedi Carter ve böylece planları başladı.